Merhaba arkadaşlar, ben Eyüp. Bugün yatmak için buraya geldik. Böyle dayımgil gelmişti, biz de buraya geldik. Tabletimi getiririm, video çekeceğim. İnternet yok. Burası yatacakları oda, iki kişilik. Sonra burada böyle bir oda var arkadaşlar. Sonra burada bir oda var daha var ama girmek istemiyorum, korkuyorum. Şurada balkon var. Sonra burada mutfak var. Annemgil gelince daha ayrıntılı göstereceğim arkadaşlar. Geliyor mu? Ben aşağı iniyorum. Peşimdeler, beni izliyorlar. Her fırsatta beni kolluyorlar. Cenaze var şurada. Geliyorsan gel. Ben aşağı iniyorum. Evet arkadaşlar. Aşağı iniyorum. Aşağı iniyorum. Ve annem geldi burada.
Eyüp duramaz duramaz. Çocuğun üstüne biraz olacaksa ben
Ablan nerede?
Ablam yukarıda oturuyor.
E korkarsın.
Al şunu.
E korkarsın.
Dedim geliyor mu korkan mı dedim, yok dedi.
Ele. Kurur kurur. Buraya ver lan.
Hayatım korkar yazık. Hiç tanımadı bir eve geldi çocuk. Sen de yok. Sen bilirsin mi?
Abla! Kız! Gelsene. Geliyor mu? Aşağıya. Tamam, gelmiyorsan gelme. Gel diye yavranmıyor.
Dışarıda mı?
Dışarıda ya, şurada balkonda balkonda.
Balkonu demiyorum Eyüp. Olabilir.
Ezberçim. Burada böyle şeyler var. İsteseler buradaki her şeyi çalabilirler.
Ecik yarım verse oluyor, faydası oluyor abi. Ecik yarım verse oluyor, faydası oluyor valla.
Yaşar o torbayı kaldırıp da götür ya.
Getir getir. Getir.
Yeter yeter. Yeter.
Getir şunu getir.
Yeter yeter. Burada ya zaten.
Sen şunu.
Peşimdeler, beni izliyorlar.
Telefonu ver şöyle.
Her fırsatta beni karlıyorlar.
Hadi.
Evet. Böyle bir sokak işte. Korkutucu bir sokak. Buradan gidiyorsunuz, hiçbir yerin ışığı yanmıyor. Bir tek şuraların ışığı falan yanıyor. Şuradan bir bağırma sesi duyuyor. Ve bu yanda da direkt orman açılıyor. Evet. Yanlış duymadım. Burada kurt, ayı, her şey gelebilir. Ve şurada bir şey gördüm. Korkuyorum. Korkuyorum. Çok korkuyorum arkadaşlar. Türk'ün bayrağı her tarafta dalgalanacak. Türk'ün, Türk'ün, Türk'ün bayrağı her tarafta dalgalanacak. Bu arabayla geldik.
Fiyatı bu cida.
Şu kapıyı azıcık daha açsana. Aç. Aç aç aç. Bu tarafa doğru.
Bunların içine.
Işık düşsün.
Ee, bunu çalı çırpatmadık üstüne.
Üstünde bir çalışır bir yer oturmuşum kaldı falan.
Öf. Açalım.
Niye video çekiyorsun? Video çekiyorum ama.
Burada da pek şey yok ki.
İnternet yok, ne yapayım?
Ha, nerede şimdi?
Evet arkadaşlar, bu videonun devamı gelecek biraz sonra.
Zevk sana. Usta bırakalım mı?
Görüşürüz.